Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah daha yeni uyandım. Kahvaltımı yaptım direkt. Şilayı gezdirmeye çıkardım. Tasmasını takmadım geçen. Dün dikenli tasmasını takmıştım. Çıkartıp kaçmış hemen kafasından sıyırıp. Salınık geziyor öyle. Arkadaşlar bütün çayır buz tutmuş. Her taraf buz. Bugün çok fazla kırağa düşmüş. Bundan dolayı her taraf buz tutmuş. <laughs> Şila da sürünüyor orada. Yavaş. Deli bu köpek ya. Ben oraya inemem ama. Çünkü birden kırılabilir buz. Kalın gibi duruyor ama hiç belli olmaz. Bugün tripodu da almadım. Elimle tutuyorum telefonu. Tripodu dün videoda iki defa düşürdü işte. İşte üstüme atlıyor, tripod da düşüyor. Arkadaşlar burada da buz var. Suyun aktığı yerde buz oluşmuş. İşte bir boya gitmiyor ya. Hep eşit yani. Boya gitmesi lazım büyümesi için. Evet, çok beslendiği için boya gitmiyor diye düşünüyorum. Bir de çok gezemediği için. Ben varken geziyor da yeteri kadar. Ben yokken hep kafesinde duruyor. Hiç iyi değil o kafes bunun için. Burayı genişletmişler sanki. Bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. Yani tabi arkadaşım gelirse. Arkadaşım köpeğini getirecek. Şila ile tanıştıracağız onu. Orijinal kangal köpeği. Şu askeriyede acaba köpek var mıdır? Hiç bilmiyorum. Olabilir. Şila. Çok fit oluyor böyle gezerken. Kafesteyken tombul tombul oluyor.
Kuyruk kalınlığı falan çok güzel. Tam bir kangal özellikleri oturuyor yani. Çok aşağıda gitmek istemiyorum, orada köpekler varmış herhalde. Yukarı da gidemiyoruz. Orada da köpekler var. Her yerde köpek var. Bugün ocağın biri, yılbaşı. Cuma'ya da gidemeyeceğim. Çünkü Şila salınık, bağlayamıyorum Şila'yı. Ben camiye gidersem Şila peşimden gelir. Gelirse de caminin önünde dolu köpek var arkadaşlar. Dolu. Çok fazla köpek var yani. Nereye gidiyor bu köpek ya? Bir şey kokusu falan mı aldı? Peşimden gelmiyor hiç. Ben şuradan yukarı çıkıp eve doğru gideceğim çünkü sıkıntı aşağı gitmek. Şila bu gece salınıktı arkadaşlar. Tasmasını çıkarmıştı. Ben de bağlamakla uğraşmak istemedim. Çok zor bağlaması Şila. Normal köpekler gibi değil, yerinde durmuyor. Çok şımarık bir köpek. Oo, şu da neymiş? Kıra ağaçta şey oluşturmuş. Ya da yok, ip herhalde bu. Aynen. Kırağı gibi de duruyor ama çıkartamadım. Donmuş ip de olabilir. Kırağdan donmuş. Şilo. Şilo. Hemen şeye geçiyor. Adı nedir? Savunmaya geçiyor. Şu aşağıda da birisi var. Birkaç tane köpeği var herhalde. Sıkıntı, oralara götüremem. Yani onunkiler büyük ihtimal bağlıdır ama Şila salınık olduğu için onların dibine girebilir. Dibine girerse de küçük çaplı bir boğuşma ortaya çıkar.
İnşallah karşımıza adam falan çıkmaz. Tutamam çünkü şurada tasması da yok. İşte kuyruğun çok güzel. Bazen deli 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 hareketler yapıyor. Sıradan bir köpek değil. Zıplıyor, koşuyor, böyle çıldırıyor resmen. Ve salınık kaldığı zaman geziyor, enerjisini atıyor ama kafesten çıkardığım zaman, kafesteyken bir çıkartıyorum deliriyor hayvan. Bu sabah da oynadık biraz, üstümü falan kirletti. Tertemiz üstüm. Salınık bırakmak istemiyorum da. Sonra dün akşam çok sinirlendirdi beni. Ayakkabımın bir parçasını koparttı. Şurası var ya arkadaşlar, burasını koparttı. Geri koydum ama sağlam değil yani. Yine tutsa bir az bir şey çekse yine çıkar. Çok yaramaz bir köpek. Bunu aldığımız yerde gelen geçen seviyordu çünkü ortalık malı gibi olmuştu. Herkes sevdiği için de köpek şımarıyor tabii ki. Böyle bir sakin köpek değil yani. Başına okşuyorum, bir şey demiyor. Elim tasmaya gidiyor zincirini takmak için. Hafiften böyle uzatıyorum elimi. Zincirini takacağımı bildiği için hemen dönüp ısırıyor. Yani tabii oyun yapıyor da çok ısırmıyor da. Bak oradan giderse iyi olmaz Şila. O köpek salınık olabilir. Gel. Her yerden çıkabilir. Yani ben varken bir şey yapamaz da. İnsanlardan korkuyor çünkü. Beni görse bile bir şey yapamaz Şila. Ama işte Şila da onun üstüne koşarsa sıkıntı olur. Elim dondu kamerayı tutmaktan. Şila neden gelmiyorsun? İşte şöyle tutayım biraz. Ne gördün?
Yine bir şey gördü. Ne var orada ya? Bir şey mi var? Sanki bir şeyden korktu gibi. İşte tut. Ne var bilmiyorum ki, görmedim. Tilki milki mi var? Şunun hareketliliğine baksana. Bir şeyin kokusunu mu aldı çöpten bilmiyorum hiç. Değişik hareketler yapmaya başladı. Çekindi sanki biraz. İşte ne var orada? He. Gidiyor da. Ne olduğunu bilmiyordan biliyor yavru sonuçta. İşi kavrayamıyor. Tilki milki mi var yoksa ya? Tavukları kapmasın da. Su iç oradan. Şimdi eve gideceğim artık. Şile çok gezmesin. Çünkü gezdireceğiz bugün Şile'yi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.